Bugün sizlerle birlikte Asylum yetmiş yedi oynayacağız. Evet. Korku oyunları Asylum'a girelim.
Ben nerede?
Arkadaşlar bütün istediğiniz korku oyunlarını yazın.
Yavaş yavaş. Şimdi
Bize fark etmez. Ama mobil olursa seviniriz. Bilgisayardan oynamıyoruz çünkü. Şimdi arkadaşlar canlı yayın, yani önce ondan sonradan bahsederim oyun içinde. Arkadaşlar e, öncelikle size bir bilgi vereyim. Arkadaşlar e, ben şey düşünüyorum. Şimdi bu benim ilk uzun videom. Korku oyunuyla başladım. Tabi ne oynamamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Her şeyi teker teker oynarım. Eee ya yalnız açma neyse. Teker teker oynayabiliriz arkadaşlar. Bu şimdi böyle P U B G Mobile olabilir, Brawl Stars, her şey olabilir. İstediğiniz her şeyi yükleyebilirim ben. Ama arkadaşlar tabi bunları canlı yayında oynamamı istiyorsanız hemen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü canlı yayın elli abonede açılıyor. yirmi yirmi yapalım, evet. Arkadaşlar sizlerle dört kişi beraber oyun gireceğiz.
Tabii ben yaptım size
Tamam diyelim. Hmm, ben girdim arkadaşlar. Ama arkadaşlar her an reklam çıkabilir. Durdurdum şu anda. Evet arkadaşlar geldik.
Şimdi abimle videoda başlayacağız.
Zaten ee, tabanca
Çekme abone olursanız
tabanca.
abim
Arkadaşlar daha gelecek iki kişi var ya.
biz korku oyunlarını seviyoruz.
Evet arkadaşlar.
Korku oyunu çekeceğiz. Korku çekeceğiz.
Tabii arkadaşlar tekrar diyorum, futbol oyunları falan da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar böyle kötü bir oyundan başlamak istedim.
Başlayalım.
Ama beğeneceğinizi düşünmüyorum. Beğenirseniz kendi diğer maplerini de çekerim. Oyunlara sizlerle beraber de girebiliriz. Evet arkadaşlar. Ama bu ne lan? Bütün kapılarda renkli. Gri kapı yok oyunda. Neyse toprak hiç bakma. Canavar çıkmasa da olur.
Siz daha size reklam yarım saat seni bekliyorum.
Ya bize Ayşe de geldi. Ahmet, Ahmet geldi sanırım. Gelir birazdan. Odaya attım herhalde. Ha tamam geldi.
Arkadaşlar.
Oh tamam, çok iyi. Mavi anahtar falan. Tamam çok iyi mavi anahtar. Şurada bir mavi kapı vardı arkadaşlar. Yok. İçeride bir şey vardı. Pompalıymış. Hadi mavi bir kapı vardı.
Ben
Saldırdınız mı hemen mavi kapıya?
Burada pompalı var ha. Ye.
Burada da mavi kapı vardı ya.
ben abime ben çok seviyorum. Ben benim hesabım
Mavi kapı.
Ama bir iki dakika göstermek için kanalına da
İyi. Hadi bakalım arkadaşlar.
ve abone olmayı
Alo.
Oy. Bakın arkadaşlar.
Sen git lan.
Şimdi geliyor.
Gel. Gel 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 bekle. Gel.
Öldüm ya. Neyse hemen geri döndük arkadaşlar. Hemen bizim çocukların yanına gidelim. Pompalı var.
Ben burada bomba
Bekle bekle bekle. Bekle. Gel gel. Gel gel gel.
Ya arkadaşlar şuradaki şeyi almadım. Bir dakika.
Tamam.
Gel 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 gel. Gel.
Arkadaşlar. Herhalde buradan giden olmadı burada ekipten. Allah çok yavaş ya.
Orada iki tane var.
Onun benim ben.
Arkadaşlar biraz sessiz olun. Arkadaşlar
Benim yok
korkuyorsan kork.
Çünkü at, canavar benim yanımda ya. Okey.
Evet arkadaşlar geri döndüm. İki dakika ekip ekiple konuştuk da. Ee, gidelim. İyi. Loot çekin beyler. Aa, yaptık yanlışlıkla. İyi, iyi loot çekin ha. Yukarıda loot az bulunuyor yani. Zaten oyun herhalde her şeyi yukarı atmış. Ahmet öldü herhalde. Umarım siz görmeniz. Aa, birisi geldi atıyor. Arkadaşlar e, siz büyük ihtimal oyunun sesini duymuyorsunuz. Ama arkadaşlar yani yapacak hiçbir şeyim yok. Şu anlık böyle idare edersiniz umarım. Eğer iyi birinin olursa. Aa, Anıl Basket. Anıl da gitti. Ben büyük araba bulsam mı? Şunu yirmi bin yapayım da polis olacağım ya. Belki arkadaşlar bu arada pompalı mermisini e, tabanca mermisinin tamam. E, arkadaşlar tabanca mermisinin biteceğini düşünmüyorum ama eğer biterse eğer biterse e, Anıl kardeşim silahın gitme sebebi oyundan çık gir yaptın. Reklam izleyerek geri doğmadın. Çık gir yaptın, o yüzden gitmişti silahın. Abim.
Arkadaşlar büyük geçiyoruz. Zaman benim olmuş.
Aa, keşke. Ay, ben buraya V-Play oynayanların geleceğini çok düşünmüyorum. Aa, kırmızı anahtarı. Şşt, çocuklar. Çocuklar siz aşağıda kalın. Aşağıda kalın ha, kırmızı anahtarı buldum. Aşağı, aa, Ahmet de gitti. Kırmızı anahtar. Aa, niye gidiyor? Kırmızı anahtarı buldum. Haberiniz olsun. Evet, ben yukarıdayım. Ekip, ben yukarıdayım. Adam geliyor. Hiç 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 uğraşamam. Yani seri bitirelim şu oyunu. Çünkü kayıt çok uzun sürerse takipçilerimizin izleyeceğini düşünmüyorum. O yüzden hızlıca bitirmeye çalışıyorum oyunu. Eğer ama arkadaşlar eğer fark etmez uzunluğunu biliyorsanız, yani eğer bir şey olmaz abi uzun çeksem de diyorsa ve isteyen sevmeyin. Map'leri tekrar çekebilirim. Ayşe de gitti sanırım az önce.
Hmm,
Arkada sıkıntı. Ben de onu öldürdüm, arkaladım. Yok, arkalamadım ama.
Sevmezsiniz. Bitirmeye çalışırız.
Oldu mu?
Ben buldum. Kırmızı. Ya arkadaşlar sağ sol üstte çantanız var, inventory. Oradan bakabilirsiniz. Kırmızı, mavi, ayran. Bu yeşil çok önemli yani. Bir sürü yeşil.
Ben şuraya
Yukarıda arkadaşlar benden başka kimse. He, bakayım. Bilmiyorum tamam. Birisi daha üstte geldi. Yok, gelmemiş, tamam. Ayşe ile Ahmet aşağıda ama ben yukarıdayız bu arada. Haberiniz olsun. Anıl Reis ne yapıyorsun?
Ben buradayım.
Aa, yeşil anahtarı buldum arkadaşlar.
Yanıma gel, birlikte yukarı çıkalım.
Çok iyi oldu be.
Tamam, yeşil iyi oldu. Şurada ezberimde bir tane yeşil. Tamam, füyüsü buldum arkadaşlar. Şimdi benzin kaldı. Ee, kart kaldı. Aynen. Kart, benzin kaldı. Benim bildiğim. Bakayım bir. Aynen arkadaşlar, aynen aynen devam. Tamam, benzin de buldum ben. Artı bu.
Bana bildirin, hemen gidelim. Hadi bismillah. Arkadaşlar ee, yani bir yandan e, konuşarak da oynuyorum çünkü odaklanmış değilim.
Ya ölmüyor bu arada.
Tamam. Şu renkli kapının anahtarı. Arkadaşlar biliyorum. Siz büyük ihtimal tabanca sesini almıyorsunuz. Benim bildiğim tabanca sesini almıyorsunuz ama yapabileceğim hiçbir şey yok arkadaşlar. Kaç? on dakikalık bir video olmuş ya. Acaba aşağıda? Bence aşağıda ya kırmızı kart. Ben yukarıda e, fualle Fusible, evet, ben aşağı geliyorum.
İşte.
Öldür öldür. Aşağı ineceğim zaten. Aşağıda. Aa, arkadaşlar ben I D kartı da buldum. Kaçmamız kaldı tek. Arkadaşlar şimdiden seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Canım hatırladım. Buradan gidiyorduk ya. Gelin arkadaşlar. Bugün short short. Evet arkadaşlar. Devam edelim. Başlat. And you can escape now. Ve B bitti. Evet, A dört yüz elli altı coin toplamışım. Main menu diyelim.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederim.
Arkadaşlar seyrettiğiniz için ee,
Yukarıdan mı çıktın?
evet arkadaşlar.
Herkese görüşürüz.
Bir şey söyleyeceğim. Benim de
Abone kapatıyorum.
Evet arkadaşlar.
sekiz dakika.
Arkadaşlar evet. Ee, şimdi o videomuzun sonuna geldik. Kaç saniye sürmüş bakalım, bakabilir miyim? on bir otuz.
Oğlum tek ben kaldım ya.
İzlerseniz mutlu olurum. Beni din, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. İsten, bütün istediğiniz oyunlar olabilir. Hatta WePlay bile olabilir arkadaşlar. Oyun hiç fark etmez. Ee, tek mobil olsun yeter. Ve arkadaşlar yorumlara yazmayı da unutmayın. Abone olup like atmayı da unutmayın. Beni dinlediğiniz, ay, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ağzım Türkçe konuşmaya çok alışmış. Hadi güle güle. İyi seyirler. Ay pardon. Yani bundan sonra izleyeceğiniz video için iyi seyirler artık.